Ne oluyor? Hep birlikte size Minecraft oynamaya geldik. Artık ikinci sezon başladı. Ve 43. Bölüm. Bugün ne yapacağız? Migros sanal market yapacağız. İkinci sezon çünkü. Arkadaşlar siz de ikinci sezonda mısınız? Üçüncü mü, dördüncü mü? Eğer arkadaşlar biz böyle Brawl Stars'ta oynuyorsanız like, Minecraft oynuyorsanız da abone veya üye olabilirsiniz. Hiç kimse üye olmadı. Sadece bir kişiyi sabitledim. Bir de kendimi sabitledim. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız burada like butonuna basıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümlerin devamı için. İkinci sezon başladı. En son Popeyes yapmıştık. Bu da Popeyes, bu da Popeyes. Uf, geçtik. Bugün Migros yapacağız. İyisi ucuza Migros'ta, iyisi ucuza Migros'ta. Arkadaşlar nereye yapsak? Bu ne? Bu ne, şok marketi yok. Buraya Migros yapacağız. Migros sanal market. Ve sonra bu videoların devamı için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Sonraki bölüm bunu doldururuz. Çok az bir boyut yapacağız. Çünkü gece oluyor. Sonraki bölümde doldururuz.
Arkadaşlar üst boydu büyük olsun. Çünkü yeni başlattık. Sonraki bölüm Migros'u doldurmak. Eğer kim lan? Arkadaşlar video durdurmam gerek. Çünkü bir kişi geldi. Komşu mu geldi? Bu videonun devamını istiyorsunuz. Sonraki bölüm yaparız. Görüşürüz.